Abi bittik bittik. Yemin ediyorum mahvolduk. Bak köpekleri kurtarıyoruz şimdi Uğurcan. Abi nasıl çıkacak kuzu buradan? Hayır çıkartma şey. Kuzu yüksekte girmemiş tam su buraya da. Nasıl çıkartacağız ya? Dursunlar ya, onların üstünde dursunlar. Uğurcan gel buraya. Gel abim. Ya bırak dursun, ölmez ölmez. O yüzer o. Gel sen buraya gel. Bittik bittik. Vallahi mahvolduk. Babanın kuzular çok kalmış Uğur. Oğlum baksana bana. Mahvolduk ya. Vallahi mahvolduk. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Aa, onları da çıkaracağız. Hepsini çıkaracağız abicim bak. Bak arka taraftan su akıyor giriyor. Bunların hepsini çi- İsmail'in dama götürelim ya. Abim kovalayacağız çıkaracağız hadi. Hadi gel.
Burası oda mıydı abi?
Ha, he. Oda moda kalmadı ya.
Oda da gitti.
Oda nerede oda anasını satayım. Kepçeyle kuzuları kurtardık işte.
<laughs> Ya siktirin gidin ya. Işinir gibi yapma. İyi adam yani iyi bana ne deyip gitmedi.